Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle doğal sayılarda sıralama konusunu göreceğiz. Çok önemli bir konu, çok özel bir konu. Niye çok özel bir konu? Çünkü çok fazla sayıda yeni nesil soru çıkıyor bunlarla ilgili. Hatice Beyzam sen de kapat. Çok fazla yeni nesil soru çıkıyor bunlarla alakalı. Çok çeşitli sorular çıkıyor bunlarla alakalı. Mesela çözümlemeyle veya yuvarlamayla alakalı çok çok böyle fazla soru tipi gelmezken doğal sayılarda sıralamayla ilgili aşırı soru tipi var. Şimdi biz hemen şöyle basit birkaç etkinliğimizle başlayacağız. Öğrencilerimden yardım alacağım tabii ki bir yandan da. En başta listemin en başında Hira Demirelli var. Hiracığım soruyu okuyup birinci satırdakini bize yapar mısın?
Tamamdır. Aşağıdaki satırlarda verilen sayılardan en büyük olanı boyayınız. Bakıyorum 7321 en büyük.
Hemen boyuyoruz. Bu arada çocuklar bizi YouTube'dan takip eden öğrencilerimiz de mutlaka bunun çıktısını alsınlar çocuklar. Bu sayfanın çıktısını uzaktan öğretmenim Telegram sayfasından alabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde bütün çıktılarımızı bütün Türkiye ile paylaşıyoruz. Hüseyin senle devam edelim. Hızlı bir şekilde ikinci satıra bak.
Öğretmenim burada 9008 en büyük.
9008 çocuklar sayıları sıralarken öncelikle basamak sayısına bakılıyordu. Burada bu soruda gördüğünüz gibi basamak sayısı az olan 998, bu zaten en baştan gidiyor. Sonra geriye kalan 3 tane sayı dörder basamaklı oldukları için hepsinin ilk sayısına, ilk rakamına bakıyorum. Evet, burada neyin ne olduğu çıktı ortaya. Bana en büyük olanı sorduğu için cevabım Hüseyin'in de dediği gibi 9008 sayısı oluyor. Sevgili çocuklar burada lütfen dikkat edin. Tıpkı sözlükte kelimelere, sözlüğe göre kelimeleri sıralarken önce ilk harflerine, sonra ikinci harflerine, sonra üçüncü harflerine bakıyorduk ya. Burada da rakamları sıralarken aynen öyle yapacağız. Şimdi bunu bize sıradaki öğrencim Çınar Pars yapıyor.
34.736.
Peki çocuklar gördüğünüz gibi bütün sayılar 5 basamaklı ve hepsi 3 ile başlıyor. 3, 3, 3, 3. Böyle olunca yapmam gereken şey ikinci sayılarına bakmak. Bakalım 4, 4, 3 var burada, o gitti ve 4. Peki şu anda bir tane eledik, devam ediyoruz. Şimdi üçüncü rakamlara bakacağız. Yani yüzler basamağına 3, 7, 3. Bize en büyüğü sorduğu için, bakın en çok hata da burada yapılır. Öğrenci en büyüğü mü soruyor, en küçüğü mü soruyor, dikkat etmez. Tak diye yanlış yapar sonra. Bize en büyüğü sorduğu için yapmam gereken şey 37 olanı boyamak. Bu kadar basit. Yani 7 olanı boyamak şunu.
Evet, Deniz'le devam ediyoruz. Sonra da Ahmet Çınar ve Erdem seslerini hazır etsin.
100.000 öğretmenim.
Evet, buradaki en büyük sayıya bakıyoruz. Çocuklar basamak sayısı bu 5 basamaklı, 4 basamaklı, 5 basamaklı ama burada 6 basamaklı var. Böyle olunca hiçbir şeye bakmama gerek yok. Direkt basamak sayısı fazla olan fazladır. Haydi bakalım Erdem, Ahmet, sonra Erdem.
777.777.
Evet, güzel bir soru yine. Güzel rakamlar, güzel sayılar. Burada da 5 basamaklı 3 tane sayı var. Bunların içerisinde 7 ile başlayan 2 tane var. Onun için ikinci sayılarına bakıyorum. İkinci sayısı büyük olan 777.777 olduğu için cevabım bu oldu. Haydi Erdem, sen de bize sonuncuyu yap.
Hocam önce burada binler basamağındaki sayıların büyüklüğüne bakalım. Hocam burada en büyük, burada 844 yazıyor hocam.
100 binler basamağına.
844.100.
Evet, 844.100. Gördüğünüz gibi 81 olan gitti, 83 olan gitti. 2 tane 84 var burada. 84'ten sonra bu 4 ile devam ediyor ve cevabım bu oluyor. Çok güzel. Şimdi sevgili çocuklar, bu etkinlik zaten bir 4. sınıf öğrencisinin yapması gereken normal bir etkinlik. Şimdi bir de şu etkinliğimiz var. Buna da dikkatli bakalım. Bu da karşımıza çok çıkıyor. Çocuklar, bu soruları ben hazırlarken birçok kaynak tarıyorum. Yani bu etkinlikleri hazırlarken, bu konuyu hazırlarken en az 10-12 tane kaynak tarıyorum. Ona göre sorularımı ve etkinliklerimi hazırlıyorum. Evet, sizin nelere dikkat etmeniz gerektiğini, nelere daha çok hata yaptığınızı da bir sürü öğrencide denediğim için bu sorular öyle çıkıyor ortaya. Şimdi Kaan, Miraç Eymen ve Mina Su'yla devam ediyoruz. Kaan, soruyu bize okur musun?
Tabii ki öğretmenim. Aşağıdaki noktalı yerlere yazılabilecek en büyük sayıları bulunuz diyor öğretmenim. <clears throat> Öğretmenim <clears throat> 7146 büyüktür nokta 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 büyüktür 6083. <clears throat> Yani öğretmenim
Evet, en büyük ne yazılır oraya Kaan?
en büyük dediğinden 6000'lerde bir tane sayı değil, 7000'in bir tane yakında bir sayı olacak. Yani 7145.
7000'den bir tane eksilteceğim. Harikasın. 7145 çocuklar, böyle sorularda en büyüğü soruyorsa, bakın en büyüğü soruyorsa şurada gördüğünüz sayılardan büyük olandan bir tane çıkaracaksınız. Alttakinde de böyle. Bir tane çıkarınca bulmuş oluyorsunuz. En küçüğü soruyorsa da küçük olana bir ekleyeceksiniz. Onu da birazdan göreceğiz. Mina sonra Hirasu.
Öğretmenim. Şimdi 2394 büyüktür nokta nokta büyüktür 2000, 2120. Öğretmenim burada büyük olan sayı 2394 olduğu için ona daha yakın bir sayı bulacağız.
Evet.
Ondan bir eksilteceğiz. Yani 2393.
Çok güzel. Evet, şifreyi unutmayın çocuklar. En büyük soruyorsa büyük olana 1 çıkaracaksın. En küçük soruyorsa küçük olana 1 ekleyeceksin. Devam ediyoruz.
56.231 küçüktür nokta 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 57.556. Burada en büyük 57.556, ondan bir eksiltiyorum 57.555.
Teşekkür ediyoruz. 50. Bakın burada tuzaklı sormuş ama Hira o tuzağa düşmedi. 555. Niye? Bakın bu sefer küçüktür koymuş. Tuzak yapmak isteyin ama benim az önce gösterdiğim, öğrettiğim şifre iyi bilirsen hiç fark etmez. Kolaylıkla yaparsın. Hatice Beyza burada mısın güzelim? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Hatice Beyza burada mısın güzelim? Mira Çeymen'le devam edelim.
142.005 büyüktür 142.004.
Evet. 100. Ne gelecek bu araya?
142.004.
142.004. Bakın burada en büyüğünü soruyordu. Şimdi de en küçüğünü soracak. Bu arada çocuklar kağıtları yetiştireyim diye, hani yazıları yetiştireyim diye dersten kopmayın sakın. YouTube'dan izleyenler zaten dondurur devam eder. Benim buradaki öğrencilerim de gerekirse çocuklar siz de eksik kalsın. Önemli değil. Ne yapacağız? Dersi dinleyeceğiz daha çok. Yetiştirebiliyorsanız yazın, yetiştiremiyorsanız sonra zaten bu kaydı izler tekrardan eksiklerinizi tamamlarsınız veya kendiniz de yapabilirsiniz. Yapamadıklarınıza kayıttan bakarsınız. Minasu, senle devam ediyoruz.
Şimdi öğretmenim burada en küçüğü istemiş. 9305 diyor.
Evet.
9305 büyüktür nokta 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 büyüktür 8699. Öğretmenim şimdi ben buradaki küçük sayıya yakın olan bir şey yazacağım. 8000 8700.
Evet. Bu sefer de en küçüğü sorduğu için ne dedik çocuklar? Küçük olana 1 ekleyeceğiz. 8700. Aferin. Ahmet Çınar sendeyiz. Sonra Deniz, sonra Çınar Pars.
Öğretmenim burada en şey küçüğü dediği için 4381.
Bravo. Ne yaptık? Küçük olana bir tane ekledik.
Öğretmenim burada tuzak var. 30.323 öğretmenim.
Güzel. 30.323 tuzakları da uyaralım değil mi? Bak küçük demiş burada. Tuzağa düşmüyoruz. Devam.
Öğretmenim burası 505.506.
Güzel. Çocuklar harikasınız. Bu konu anlaşıldığını fark ettim. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika. Evet. Hatice Beyza burada mısın bir tanem? Sıradaki etkinliğimize bakıyoruz. Burada da sembolleri yerleştiriyoruz. Sembolleri yerleştiriyoruz. Yani büyüktür, küçüktür ve eşittir sembollerinden hangisi geliyorsa onu yapacağız. Hüseyin Çınar, Hira Demirelli. Bir soldan bir sağdan yapacaksınız çocuklar. Hüseyin Çınar bir buradan yapacaksın, bir sağdan bir soldan.
3324 3234'ten büyük öğretmenim.
Teşekkürler. Yanındakini de yap.
8982 100.799'dan küçük.
Bir daha oku sayıları. 8.000 değil 80.982 ama küçük, doğru söyledim.
80.000 80.982 100.799'dan küçük.
Teşekkürler. Devam ediyoruz. Sıradaki öğrenci.
<clears throat> 1452, 1444. Bakıyoruz bu sayılarımıza. Baktım.
<laughs>
1452 büyük olduğu için büyüktür işareti.
Yanındakini de hemen alalım.
38.842, 39.142. Baktım sayılara 39.142 büyük. O zaman küçüktür işareti.
Evet, küçüktür. Teşekkür ediyoruz Hira. Mina Su ile devam ediyoruz. Sonra Ahmet Çınar Koçak.
70.004 70.021'den küçüktür.
Evet.
998 1004'ten küçüktür.
Küçüktür. Zaten basamak sayısı olarak da daha az. Peki. Şimdi devam ediyoruz. Ahmet Çınar.
Öğretmenim 9112 küçüktür 19.115.
Küçüktür.
60.577 o da küçüktür 70.577.
Bravo. Devam ediyoruz. Şimdi evet. Şimdi Hüseyin.
5043 5403'ten küçük. 3965 3965'ten eşit.
Evet, burası küçük, burası eşit. Teşekkürler çocuklar. Şimdi buraya kadar gördüğünüz kısım nasıl söyleyeyim, giriş seviyesi çalışmalar. Normal, yani her öğrencinin yapmasını beklediğimiz etkinlikler. Şimdi ikinci seviyeye geldik. İkinci seviye çalışmalarımızda size rakamlar vereceğim. Gördüğünüz gibi ekranda. Bu rakamlar içerisinden en büyük ve en küçük sayıları oluşturmanızı isteyeceğim. Buna da ilk olarak Hirasu Özdemir'le başlayacağım. Sonra Miraç, Kaan, Erdem ve Deniz. Sıramızı unutmayalım. Haydi Hira, Miraç, Kaan, Deniz. Erdem ve Deniz. Evet.
Rakamlar 9, 3, 2, 7. En büyük sayıyı oluşturmamızı istiyor. O zaman ben ilk önce 9'u, sonra 7'yi, sonra 3'ü, sonra 2'yi koyacağım. En küçük,
Yani en büyüğü soruyorsa büyükten küçüğe sıralayacağım. En küçüğü soruyorsa da küçükten büyüğe sıralayacağım, değil mi Hirasu?
evet.
Dinliyoruz.
En küçük sayıyı bulmamı istiyor. 2 koyuyorum başa. 3, 7, 9.
Sayıyı da oku bize.
En büyük 9732, en küçük 2379.
Haydi Miraç sendeyiz, sonra Kaanoviç. Burada sıfır var.
Öğretmenim en büyük sayı
Sıfır olunca küçük bir fark oluyor değil mi Kaan? Onu bize anlatırsın sen. Miraç. Devam et.
en büyük sayı 7610, en küçük sayı da 167.
Evet. Çocuklar normalde en küçük küçükten büyüğe sıraladığımızda bu sayılar ne oluyor? 0, 1, 6, 7 oluyor. Ama bunların hepsini kullanacağız ve 4 basamaklı yapacağımız için bu 0 ile 1'in yerini değiştirmem gerekiyor. Onun için de yapmam gereken şey 1'i başa almak, 0'ı yanına yazmak. Oku bakalım bu sayıyı bize Miraç, sonra Kaan.
Öğretmenim ben az önceki soruyu yaptım.
Şunu oku işte bize, sonra Kaan'a geçeceğiz.
Ha, 1067.
Haydi Kaan.
Öğretmenim rakamlarımız 4, 0, 9, 2 ve 5. Öğretmenim bunlarla 4 basamaklı değil, bu sefer sayılar bir tık artıyor ve 6 basamak, ay 6 diyorum, 5 basamaklı bir sayı yapmamızı istiyor.
Güzel. Evet.
O yüzden sayıları sırasıyla sıralıyoruz.
Hızlıca.
9, 5, 4, 2, 0. 95.420 en büyük sayımız.
Güzel.
Ama öğretmenim şimdi az önceki arkadaşımızın sorusundaki gibi burada da sıfır var. Yani o yüzden sıfırla başlayamayız.
Evet. Yani.
Demek ki en 2000 20.000
Sırala, şu an sayıyı okumak zorunda değilsin. Sırala. 2, 0. Sonra küçükten büyüğe devam et sayıları sıralamaya. 4, 5, 9.
21.459.
Oku bakalım sayıyı. Okudum, tamam. Teşekkür ediyoruz. Erdem ve Deniz. Miraç sesini kıs. Erdem sendeyiz.
Hocam <clears throat> buradaki rakamlar 9, 2, 8, 1, 7. Hocam 90 en büyüğü 98.721.
9, 8, 7 sıraladım. 2, 1. Okurken de 98. Çocuklar ilk sıralarken okumak zorunda değilsiniz. Önce sayıları sıralayın. Noktanızı koyun. Sonra okursunuz. Bunun bir acelesi yok yani. Peki devam ediyoruz.
Hocam bunun şimdi tam tersini okuyacağız hocam sıfır olmadığı için.
Deniz'le devam ediyoruz. Evet.
Hocam 127.089.
127 demeyelim ona. 12.000. İşte az önce dediğim şeyi yaparsan daha rahat olur. Önce sayıları yaz, rakamları yaz.
12.789.
Evet, 12.789. Haydi Denizoviç sendeyiz.
Öğretmenim rakamlar 0, 4, 3, 5, 1, 8. Şimdi rakamlardan başlıyoruz. 8, 5, sonra 4, 3, bir de 1, 0. Bunlar kaç etti öğretmenim? 854.310.
Çok güzel.
En küçüğe geçelim. En küçük ise 1, 0, 3, 4, 8. Bu kaç etti? 10.348.
Çok iyisin. 10.000, 10.000 değil, 1, 0, 3, 4, 5, 8. Ne oldu sayımız? Bir daha oku.
103.048.
Çok güzel.
103.458.
Şimdi oldu işte. Peki çocuklar geldik şimdi bir tık seviye yukarıya. En çok bizim problemlerde karşımıza çıkan sorular bunlar. Hira Demirelli bak. En çok bunları soruyorlar bize.
Bunlar bizim deneme sınavlarında ve diğer sınavlarda karşımıza çokça çıkar. İlk üçü çok kolay. Hira Demirelli, Hüseyin Çınar Pars. Hızlıca yapın bakayım o ilk üçünü.
Tamamdır. Dört basamaklı en büyük sayı istiyor bize. Dur bir dakika. Yazayım hemen. 9, 9, 9, 9.
4 basamaklı en büyük sayı bakın.
9999.
Evet, rakamları farklı dememiş, tek dememiş, çift dememiş. Sadece en büyük demiş ve yazdık. Haydi bakalım devam ediyoruz. Söylediğim isimleri az önce.
Öğretmenim ben miydim?
Evet, Hüseyin Çınar Pars, sonra da Ahmet Çınar.
5 basamaklı en küçük 5 basamaklı en küçük sayı 10.000.
Çocuklar, rakamları farklı falan demediği için ne yaptık? 10.000'i yazdık buraya. Çınar Pars, Ahmet Çınar Kaan.
6 basamaklı en küçük sayı 100.000.
Çok kolay. Aynen 100.000. Şimdi bakın bunlar kolaydı. Bu ilk 3 soru kolaydı. Şimdi bir tık üstüne gidiyoruz. Rakamları farklı olayı işin içine giriyor. Haydi bakalım Ahmet Çınar.
Öğretmenim 1023.
Önce bir sayı yok, şey oku, yazayım.
1 0. Ay, rakamları farklı 4 basamaklı en küçük sayı.
Yok, şurayı oku.
Rakamları farklı
4 basamaklı en küçük sayı rakamları farklı olacakmış. Evet.
1023.
Ne yaptık? 1, 0, 2, 3 dedik. 1023. Şöyle biraz yukarıya kaydırayım bunu. Evet. 1023 dedik. Çünkü en başa 0 koyamayacağım için 0'ı ikinci sıraya koyduk. Devam.
Rakamları farklı 5 basamaklı en büyük sayı. <clears throat> Öğretmenim aslında rakamları farklı en büyük 5 basamaklı sayı 9 99.999 ama burada rakamları farklı diyor öğretmenim. O yüzden 9000 98.765.
Evet. Miraç'la devam ediyoruz. Sonra Minasu.
Rakamları farklı altı basamaklı en büyük sayı. 987.654.
Çok iyisin. Haydi Minasu, sonra Hirasu. Sularım benim.
Rakamları farklı 4 basamaklı en küçük çift sayı. Rakamları farklı 4 basamaklı.
Burada işin içerisine çift girmiş. Bak rakamları farklı. 4 basamaklı en küçük sayıyı az önce arkadaşım buldu burada. Bunun çiftini soruyor. Biliyorsun birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 olursa o sayı çift oluyor. Peki sen de şimdi.
O zaman 1024.
Evet, 1024. Ne yaptım? 3 yerine 4 yazdım ve sayımı ayarladım. Devam ediyoruz.
Rakamları farklı 5 basamaklı en büyük çift sayı.
Evet, en büyük çift sayı diyor. Rakamları farklı. 5 basamaklı en büyük.
Rakamları farklı en büyük sayıyı bulmuştuk zaten. Bunu çifte çevireceğim.
Peki, hadi bakalım. Oh, Hatice Beyza da geldi en sonunda.
8764.
Şimdi rakamları farklı 5 basamaklı en büyük sayı şuydu çocuklar. Bakın hop şurada farklı bir kalemle işaretleyeyim. Şurada. Bunu çift yapacaksın diyor arkadaşın. Onun için de 98.764 diyeceksin. Şimdi de geldik çocuklar, bize rakamlar veriyor. Bakın şurada da. Diyor ki bu rakamları diyor kullanarak şimdi bir şeyler isteyeceğim sizden diyor. Yine bizi ekranları başında izleyen arkadaşlarımız eğer dondurup önce kendileri çözmeye çalışır sonra bizim çözümümüzü dinlerse daha verimli olur. Bir de çocuklar bu yayınları mutlaka beğen butonuna basın çünkü bu şekilde daha fazla öğrenciye ulaşıyor bu yayınlar. Daha fazla çocuğumuz istifade etsin istiyoruz. Hatice Beyza geldi mi güzelim?
Geldim öğretmenim.
Oh, senin sesini duymak çok güzel.
Bizim
Şu soruyu bize okur musun?
8, 4, 0, 9 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük tek sayı. Şimdi en büyük dediği için 9'u koyamam çünkü tek sayı diyor. Zaten burada tek 9 var.
Evet.
O yüzden bir küçüğünü koyuyorum en büyüğe, yani 8. 8 sonra 4, 0 ve 9.
Evet, zaten tek dediği için mecburen 9'u birler basamağına koyacaksın. Çünkü başka tek sayı yok orada. Diğer kalanlarında en büyük dediği için büyükten küçüğe sıralarsan sayıyı da bize okur musun güzelim?
8409.
Harikasın Beyza. Gelir gelmez doğru cevapla başladın. Haydi Hira Demirelli, Çınar Pars.
Bakıyorum. <clears throat> 2, 1, 7, 5 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük çift sayı. <clears throat> Bu sayılarımız 2, 1, 7, 5'miş ve kullanarak 4 basamakta en büyük çift sayı yapacakmışız. İlk önce 7'yi en başa yazıyoruz. Ondan sonra 5 ama çift dediği için bir önce gelmesi gerekiyor mecburen.
Evet.
Ondan sonra 2 önce gelir. 7512.
Harikasın sen ya. Çok da tatlı anlattın bu arada. Haydi Çınar, sonra Deniz.
Sayı değerleri toplamı 9 olan 4 basamaklı rakamları farklı en küçük sayı
Çınar, bu bir üst seviye soru oluyor.
26.
Bir üst seviye soru oluyor. Niye? Sayı değerleri toplamını vermiş bu sefer. 9 olacakmış. Yani bütün sayıların değeri toplamı 9 olacakmış. Rakamları farklı olacakmış ve en küçük olacakmış. Dinliyoruz seni.
Toplamı rakam sayı değerleri toplamı 9 olacağı için ilk önce 1'i koyarız. Bir de en küçük olacağı için. Sonra 0 koyarız.
Güzel.
Sonra 2'yi koyarız ve 6'yı koyarız.
Evet. Evet. Ya harikasın. Benim öğrencilerim bir tane ya. Çocuklar bu soruyu yapmak gerçekten öyle her baba yiğidin harcı değil. Ama Çınar Pars bir seferde bunu yaptı. Tebrik ediyorum. Niye böyle oldu? Çünkü sayıların değeri 9 olacakmış. Şimdi bir de Deniz'e söz hakkı verelim. Haydi Deniz'im.
Binler basamağı 3 olan rakamları farklı en küçük 4 basamaklı tek sayı diyor. Öğretmenim binler basamağı 3, sonra rakamları farklı dediği için sonra 2 geliyor.
Evet.
1 geliyor.
Ama bir dakika, bir dakika. Binler basamağı 3 olan rakamları farklı en küçük diyor. En küçük. 3'ten sonra niye 2 gelsin ki en küçük dediği için? 0 var.
0. Doğru öğretmenim. 0.
Hı.
Sonra 1 geliyor.
Evet.
Sonra da tek sayı dediği için 3 geliyor. Hayır, hayır.
3 gelebilir mi? İşte tuzağa düştün.
Hayır öğretmenim.
Evet çocuklar, bu tuzaklı bir soruydu.
3
Bu tuzaklı soruydu. Bizler de özellikle yeni nesil sorular hazırladığımızda böyle tuzaklı sorular hazırlıyoruz. Niye? Öğrenci 0, 1, yani 2 yapamam, 3 der. Bakın burada iki tane bilgi var. İki şey istiyor. Bir farklı olacak rakamları, bir de tek olacak. Eğer 3 dersek 2 tane 3 oldu. Olmaz. 4 de diyemem çünkü tek diyor. O zaman 5 sayısını koyarım.
3 öğretmenim.
3015 olur. Çocuklar bu tuzaklara dikkat. Bu tuzaklar dikkatle alakalı bir durum. Dikkatli olursanız bu tarz tuzaklara düşmezsiniz. Şimdi bu konuyu da sizlerle yapmış olduk.
Öğretmenim.
Bir saniye. Şimdi akıllı ödev 4'ü tamamlamış olduk.
Öğretmenim.
Bir sonraki dersimizde sizlerle artık toplama işlemleri ve toplama problemleri, yeni nesil problemler, bunları göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Dersleri dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğendiğiniz takdirde daha fazla öğrenci ulaşıyor bu dersler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.